Merhaba arkadaşlar. Bugün birlikte Minecraft oynayacağız. Evet, biliyorum çoğunuz Minecraft'ı ben pek sevmezdim. Ama oynayayım dedim. Nedenini bilmiyorum ben de. Şimdi hemen dünyamızın bugün survival hemen dünyamızın adını söyleyelim. Sümer the Gamer. Sümer the Gamer. Tamam. Tabii benimkisinde de açılması biraz uzun sürüyor arkadaşlar. Ben açıldıktan sonra hiç oynamadan size tekrar döneceğim. Evet arkadaşlar. Tekrar geldim. Böyle bir yerde başladım. Bu biraz iyi bir şey çünkü odun kırabileceğiz. Orada taş mı gördüm ben? Yoksa hayal mi? Hayal herhalde. Tamam. İlk oyunu çok güzel. Yatak yapmak. Ver bana. Aa, et. <laughs> Tamam, şimdi odun kıracağız. Koyun bulursam affetmem ama yatak yapmamız gerek. Koyun. Koyun neredesin? Koyun bana yerini söyle. Her neyse. Ağaç kıralım. Orada inek mi gördüm? Vallahi inek hiç güzel bir maden. Hadi. Sana hadi seni döveceğim. Hadi ama ya, biriniz de kaçmayın. Bakın ben size yemek vereceğim. Elimde. Gel buraya. Ya. Yes, tamam. Bunu da öylesine kırmayalım. Aha demir. Aha. İnanmıyorum. Evet, buraya ev yapıyoruz. Hatta burayı unutmamak için yünü koyacağım. Yok, koymayacağım. Koyacağım. Vallahi da koyacağım. Beni burası alt edemez. Burada demir var ya. Harika, tamam. Birazcık odun kırıp tekrardan buraya geleceğim. Hiç buradan ayrılmayacağım. Burası benim yaşam alanım. Bu kadar basit. Evet. İlk videomuzdan direkt demir bulmamız biraz şaşırtıcı ve aynı zamanda da güzel.
Evet, bu kadar yeter sanırım. Bizim yolumuz neredeydi? Burası. Tamam. Düzlük olan yer burası olduğu için hemen biliyorum. Yes be yün. Yün. Tamam, seni buldum. İnek. Ne haber? Gel buraya. İçeriye düştü. İçeriye düşmeyeceksin. Benden akıl öğrenmek için ölmen gerek. Ya. Hadi ya, birinize deri verin ya. Neden oranı mı az? Allah Allah ya, anlayamadım gitti. Neyse, hemen biz bir crafting table'ımızı yapalım. Orada yarası var. Gerçekten mi? Demek ki burada yakınlarda çok daha büyük bir cave var. Bu da yarası olduğuna göre çok aşırı büyük bir cave var demek oluyor. Orayı sonradan ileriki bölümlerde bakacağım. Tamam. Şimdilik sadece hiç bunu yapalım. Ve tamam. İki tane şeyimiz kalsın. Çubuk. Onlar aa tabii ya. 8 tane kırmam gerek. Oha, örümcek. Örümcek yapma bunu bana. Bak bana vurma. Zaten yumrukluyorum sadece. Bana vurursan kötü, tamam mı? Öl artık sen de. Neden ölmüyorsun? Merak ettim de. Oyunlar şu, zorluk şu anda peaceful değil. Valla ben oyunu peaceful yapıp ilk önce biraz oynayayım. Ya örümcek yapsam korkarım. Hemen yapalım. Peaceful. Tamam. Örümcek gözümüz oldu. <laughs> Neyse, beleş örümcek gözü. Şimdi bu kadar çok yavaşlığa alışmak biraz hızlı olmayacak. Yani bir 8 tane kıralım.
Tamam. Hemen biz oradaki demirlerimizi kıracağız. Bir fırın. Ve bir de nerede şu? Ya lanet olsun, bir tane daha kırmam gerekiyormuş ya. Şanssızlığa bak. Tamam hemen kıralım. Ah. Neyse. Gel buraya. Tamam artık kazma da yapabiliyorum. Kazma nerede? Tamam. Ve hemen biz demirimizi kıracağız. Daha fırını koymadan yere. Demirimizi kazmayı başardık. Dın dın. Yeah! Birinci demir. Yeah! İkinci demir neyse neyse yapmayacağım. Yakında da bitirmem gerek arkadaşlar. Videonun çok uzun olmasını istemiyorum. İlk video. İlk demirimizi yapana kadar yalnız bu videoyu bitirmeyeceğim. Onu söyleyeyim yani. Üzülmeyin yani. Bu ilk bölümde demir yapacağız. Buraya sonraki bölümlerde de ev yapacağız. Tamam. Koy bunların hepsini. Ete şimdilik gerek yok. Şöyle 8 tanesi yeter herhalde. Aynen tamam. Bana hala fazladan tahta kalıyor. Güzel. Bir tane chest yetmiyor. Lanet olsun. Tamam. O zaman bir tane daha odun kırdıktan sonra chest'e çek. Hemen şuradan kıralım. O sapling. Şu anda solumuzda sapling var. Onu da alalım. O düzlüğe biraz ekeriz. Yalnız burada göl de var. Ya bayağı güzel bir yere ev yapıyoruz aslında. Çünkü ben de odun kırdığımda gerçekten çok yavaş olduğunda kırılıyorum. Bu sonuncu odun sanırım ağaçtaki. Evet. Yeah, demir, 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 demir. İlk demirimiz. Aa, bizim sandık yapmamız gerek artık.
Evet. Ha, bitirmişiz. 3 tane tahta arttı. Tamam. İlk chest. Şimdi bütün gereksiz hatta her şeyimi boşaltacağım buna. Ve boşalttıktan sonra da maalesef videoyu bitireceğim. Tamam arkadaşlar, gün batımında bari bitirelim. Gün batımı var mı? Lanet olsun. Tamam. Burada canımızı yavaş yavaş harcaya harcaya biz bitiriyoruz. Hoşçakalın. Bay bay.